Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Epic Games ücretsiz oyun verdi. Hiç vakit kaybetmeden hemen direkt Epic Games'e giriyoruz arkadaşlar. Bugünkü oyunlarımız Addison arkadaşlar. Addison diye bu oyun arkadaşlar. iki Şubat ve on dokuz sıfır sıfıra kadar ücretsiz arkadaşlar. Bu da var. Hell is Others. iki Şubat on dokuz sıfır sıfıra kadar ücretsiz arkadaşlar. Diğer oyunlarımızı sonra e, diğer oyunlarımız ise G T of Gangster haftaya vereceği oyun. Bundan sonra tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım, hemen direkt alalım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Ücretsiz oyunları beğendiniz mi? Yorumlara bir yazın bakalım. Beğendiyseniz beğendiyseniz yani önerebilirim yani arkadaşlar. Ben alıyorum şimdi. Yükle dedim. Şuradan şöyle sipariş ver diyorum. Addison'u aldım arkadaşlar. Addison. Addison bana Adios diye bu oyunmuş arkadaşlar. Addison diye bir oyun yok arkadaşlar, pardon. Yeni de alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alıyorum. Bunun etiketi yokmuş arkadaşlar. Alıyorum. Gördüğünüz gibi iki oyunu aldım arkadaşlar. Aldım gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, öncelikle abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Siz ee, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı unutmayın. Bir de ee, başka bir şey yok arkadaşlar. Sadece onları yapsanız yeterli. Bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.